Merhaba arkadaşlar, ben Musa. Bugün Minecraft Hunger Games oynuyoruz. Ee, sanırım şu interneti yaptım gibi bir şey oldu. Ee, çünkü video çekmeden biraz oynadım ve çok iyiydi yani. Bir şey yoktu, bayağı iyi de oynadım. Videoda mı kasıyor, ne oluyor ben anlamıyorum ama hmm, şimdi öğreneceğiz ne olduğunu. Ayarlarım yüksek seviyelerde, yani çok da yüksek olmasa da yüksek seviyelerde. Uf, bayağı güzel e, yemekler çıktı. Şuradaki e, adam, dur şunu atalım. Heh, şunları da şuraya koyarsak birazdan yaparız. Şuradaki iki tane chest alayım. Ee, Minecraft'ı sildim. Tekrar yükledim. Onu yaptım işte. Kolumu hareket ettiriyorum. Hep bunlar yani. <clears throat> Başka bir şey yok güncel olan. Ee, şöyle biraz daha videolar e, ilerleyince konu konu şey yapabilirim bir Minecraft'ta. Ama ha, bu arada bir şeyden söylemek istiyorum video çıkarsa inşallah. Yani Facebook sayfasında e, Mehmet isimli biri yorum yap, e, bir yorum yazmış. Çok sağ, e, sağ ol, sağ ol diyorum kendisine. Bayağı bir şeyler yazmış bizim hak-, benim hakkımda falan. Güzel yani. Çok sağ ol. T Ş K diyorum. Ha, şunlar olmuyordu değil mi? Çok T Ş K. İşte öyle. Ee, önce şuradaki chest'i alalım, sonra aşağıdaki Bismillahirrahmanirrahim. Önce şuradaki chest'i alalım, sonra aşağıdaki. Dur bakayım benim internet hızıma. Beyler beni görebiliyor musunuz? Ben göremiyorum kendimi. Yalnız öleceğim yani. Oh. Evet, ov oldum ya. Biraz düşmüş. Ha, evet, baksanıza video çekerken e, oluyor herhalde bunlar. Ki öyle de yani. Baksanıza. Hani buna gidiyor iş. İyi, Iron Set'e yaklaştı. Bir de şu şeyler olmasa var ya. Kötü de oynamıyorum ha. Şunlar da olması var ya, çok güzel olacak. Ee, heh, nerede kalmıştık? Ee, Facebook sayfamızda çok harika yorumlar yapmış kendisi. Çok teşekkür ederim ve arkadaşlar. Ee, dislike atıyorlar bazıları videoya, bazıları like atıyor. Like'lara T Ş K.
<laughs> Dislike'lara <laughs> boş verin, o kendi içimde bir şey. <laughs> Ee, her neyse ama gerçekten de şu video çekerken oluyor herhalde, bir yapayım ayarlarını. Veya internette de bir şey. Yok ya, yaptım ben interneti galiba, evet. Da- daha demin oldu. Bundan iki üç el oynadım. Kazandım yani, gerçekten puanım arttı falan. Level'ım. Adam. Aa, ne örüyorsun Ayşe teyze? Kanka, kanka, kanka Dilora değilsen bir sorun yok. Ok. Aa, Amelüs. Amelüs nedir? Amelüs Hunger Games'te hiçbir şey bulamamış insanlara denir. Örneğin şu önüm, bayağı önümdeki insan. Şimdi orada çıkıp ne sanıyor yani? Arkadaşlar gördüğünüz gibi adam hile, e, ne kadar vursam da hiç ileriye gitmiyor yani. O da bir şeydir, onu da söyleyeyim. Ben şu adamı öldürmek zorundayım. Ne örüyorsun Ayşe? O o o no no kaçma. No ka bu adam e, hack gibi görünmüyor. Ha, ben niye bu busluyorum şuraya geçmesin diye busluyorum ama bu şeyle de yapınca çok fena oluyor. Beni zorlaştırma. Bak, bak daha chest açacağım. Konuşacağım ama keyif. Ya sen nereye kadar kaçıyorsun? Sana taktım abi. Hadi bakalım, hadi el mi yaman. Map'in sonuna kadar yerim var. Hadi bakalım. El mi yaman ben mi yaman. Hı. Vuramadık ha. Şu taktiği yapmayın beyler çünkü hiçbir şey olmuyor. Ee, şunları atam, atmak zorundayız. Üzerimde. Oo! Uhu. Ya şu, şu da çok kötü oluyor şimdi. Böyle items'ları yapacağım, ıı, atacağım falan diye kendim ölme keyfisi yapıyorum. Evet. Aa, gidiyoruz. Ya şu inşallah şu kanal büyür de. Ee, ben ne yapacağım? Ee, a- şey diyeceğim. Yaz tatilinde bayağı pahalı bir bilgisayar alabilirim. Herhalde de alacağım yani büyük ihtimalle. Babamla konuştum. TEOG'dan da iyi bir not aldım yani. Bilmiyorum, inşallah alacak. Ee, işte şu, şunu söyleyeyim dedim yani. Yazın daha iyi oluyor. Haberiniz ola.
Önceki video kanalımı kapatmasaydım şimdi her şey daha güzel olabilirdi. beş günde on bir abone oldu. Bence bu da iyi bir şey. Bu hızla devam ederse tabii ki harika bir şey olacak ama bilmiyorum, inşallah devam eder. Ben niye koşup duruyorum? Dana gibi. <laughs> Ee, her neyse. Uf, benim fare hassasiyetini de bir yapayım. Oyunu en baştan yükledim falan, her şey gitti. Ee, oha dümdüz gidiyor oltam. Şok. Şu anda şok yaşırıyorum. Kaç? Şok yaşırıyorum. Ee, evet şok yaşarama. Yaşarama. Gerçekten. O o o o o biraz e, tak ve adam kilo herhalde. Oha! Oha, oltanın gidişine bak. Oha, kıyamet kopacak. Benim bilgisayarımda olta dümdüz gidiyor. Hah, iyi ki bir şey dedik ha. Şaftı kaydı hemen. Şurada bir arkadaş A B'miz var. Ee, şu şu serverda en iyi taktik, şimdi çok kişi var. altı kişi falan var. Çoğu kişi de saklandı. Bakın gördüğünüz gibi. beş kişi kalmış ve bizim iğrenç bir kılıcımız var. dört kişi kalınca kozları paylaşmaya çıkalım. Ee, biraz şeyi hemen düşürsem. Yeni yüklediğim için her şey İngilizce'de. dört kişi kaldı. Bir çıkalım. Oo, ya öleceğiz ama ben bunu koyacağım çünkü. Değil mi? Çıkarttıklarımı koyuyorum. Oo, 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 oo. Bak gördüğünüz gibi adam adam kill aura. Yok, benim internetimde bir şey oldu. Ben etrafıma rastgele, gördüğünüz gibi çok kötü şey oldu ya internetimde. Neyse, ben bu videoyu koyacağım. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.